Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden Brawl Stars oynayacağız. <clears throat> Ee, dün yine, yine aksesuar falan denemiştik. Şöyle ve Brock'un aksesuarını. Bugün de başka şeyler yapacağız. Bugün de kupa kasacağız. Güzel güzel kupamızı kasacağız. iki bin sekiz yüz altmış iki altmış sekiz kupayım. Onu dokuz yüz yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. El Primo yapacağım. Ben El Primo ile çok iyi oynuyorum. Kupası yük-, çok yüksek ama olsun. Çok iyi oynuyorum ben onu. Ve arkadaşlar hesap, tek hesaplaşma ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Böyle çallarda bir maç bitene kadar saklanacaksınız ama ara sıra yanınıza birisi gelirse de hoppa, hoppa gelirse de onu öldürmeye çalışın yani. Mesela ben burada birisi gelene kadar dursam hemen geldiği gibi iki tak tak yaparım, vururum. Çok kolay yani. Şurada Nani var galiba. Hayır, o Nani değilmiş. Evet, Nani gitmiş o. Çıkmış. Eskiden bende de Nani vardı. Anam. Ne oldu ya? Ekran titriyor. Showtime. Wow. Wow, Şlaks. Wow, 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 wow. Şlaks. Arkadaşlar kaçabilirdim. Ama elim gelmedi ya, elim gelmedi. Neyse en azından sekiz kupa kazandık. Rico seçtim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar böyle e, Nazarlı'nınki gibi e, böyle neydi? E, ha, böyle challenge'lar da gö-, challenge, bana da challenge gö-, gönderir misiniz? Challenge.
Bunu kazanamadım. Ben Primo'ya döneyim yine. Ben de sizin istediğiniz şeyleri yapacağım. Ama taş çekme, e, taş çekme ya da e, böyle elmas alma ya da Brawl Pass alma falan istemeyin yani. Allah. Ama ya. Aslında gönderin de. Mesela abi bir maçta birinci olamazsan mega kutu yap de. Falan deyin falan. Ben kesin birinci olurum o zaman. Şu Jackie'yi seviyorum ben ya. Jackie de oyuncu. Hem kupası da düşük. Surge vuruyor. Bakın şurada Surge var. Şurada bir de şey vardı. Baz vardı ama gelmiyor. Burada bekleyeceğim arkadaşlar. Beklemek çok kötü, o yüzden size dedim. Ne kadar korkuyorum. Belki oraya gelir de beni dolandırır. Yükleri toplayacağım şurada bir tane açılmış. Ha, şurada biri. Kim açmış da almamış lan bunları? Öleceğim. Ya. Öleceğim. Ay. Bir kere daha vurmasın sakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kurak sezon nasılmış? Ben bunu ben hangisini olsun? Penny ile bunu hallederim ben. Aa dur, görev var mı bakayım? Hadi be, yokmuş. Aa iki saat on dokuz dakika sonra şey bitiyor. Aa doğru ya, bugün Buzz gelecek. Bakın Buzz gelecek bugün. Sadece iki saat on sekiz dakika. Bakın şurada.
Bas Velociraptor'de can kurtaran olarak çalışıyor. Sürekli olarak torpido şamandırasını atabileceği birilerini arar. Ancak fır, fırlatma konusunda biraz fazla heveslidir. Yani güzel bir karakter. Bunda da çarpı var. Bakın. Herkeste çarpı var.
Glad you ain't my kid.
Bir bakalım da var mıydı? Yanında yoktu. Mesela aa, bunda da vardı diye hatırlıyorum. Yok, yokmuş.
Task completed.
Heh. Bakın.
It's time to level up. It's go time.
Bakın. O noktanın olduğu yere bakın.
Boombox, baby. Ooh, you got destroyed. Rocket Rain.
Yine noktanın olduğu yere bakın.
The box goes boom. Let's do this.
Ondan sonra
Bullet storm. Sorry, noob. Time for trouble.
bakın. Başka var mı bakalım.
My mind is clear.
Bu arada bunu almama çok az kaldı, kaldı arkadaşlar. Bugün alacağım bu boyu. Alacağım. Her türlü alırım ben bu o boyu bugün. Arkadaşlar bir de akşam canlı yayın var. Akşam canlı yayın. Bu sefer yapacağım. Canlı yayın. Canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Akşam. Bu akşam yine. Eyvah bana doğru geliyor lan. Ay. Sadece bir kişi öldürmüşüm yani. Ay! Arkadaşlar lütfen abone olun. Like atın, yorum yapın. Benim takımı Ya niye hep bana ateş ediyor bunlar ya? Bakın hesap ateş geliyor kaçıyor. Ben buradan kaçayım ben.
Arkadaşlar hani böyle attığında şey torba atıyor ya. Ondan sonra hani şeyler çıkıyor, altınlar çıkıyor. Onlar daha güçlü, onlar daha çok hasar veriyor. Arkadaşlar hepimize bir de tek hesaplaşma daha yapalım. Bir daha. Sonra videoyu bitirelim. El Primo'nun kupası çok yüksek olduğundan oyuncular çok zor bulunuyor. Yani e, çok çok az kişi giriyor çünkü prolar giriyor. Hani benim de kupam yüksek ya. Colette vardı şurada. Şuralarda. Bakın. Bakın şurada. Ben az sonra buna yetişeyim arkadaşlar. Hadi be. Boşalttık süper. Allah gelme. Arkadaşlar sizin için son bir maç daha yapayım mı? Hadi yapayım hadi. El Primo'nun kupası çok yüksek olduğundan dolayı. Ama başka karakterlerle abi sen neden bu kadar iyi oynuyorsun diyorsanız ben yani ötekilerin kupası yüksek ya, kolay şeyler geliyor. Düşmanlar geliyor. Akşam canlı yayınım var. Ah, burada şöyle var. Şelli, şelli, şelli de şelli. Şelli. Şelli ya.
The show must go on.
Şelli ya. Şelli ya, şelli ya, şelli ya.
Ben ne fantastik. Allah. Kaç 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 kaç. Aha Tera. Tera Tera. Tera değil arkadaşlar o. Tara. Şaka şaka Tera. Tam da diyor Tera. Bir yaşıyor, bir yaşıyor. Arkadaşlar hoppa. Ay otuz canım vardı ve o da gitti. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Lütfen bana